Başınız sağ olsun Azem Bey. Duyar duymaz geldim. Çok üzüldüm. Mert çok iyi bir çocuktu. Yaşı da malum. Allah sabır versin.
Amin Rüzgar komiser, amin.
Siz hiç merak etmeyin Azem Bey, ben araştırıp...
Geçen sene Mert bir arkadaşının doğum gününe gitmişti. Hani şu havalı mekanlardan birine. Morali bozuk döndü. Baktım neredeyse sinirden ağladı ağlayacak. Sordum, bir şey söylemedi. Hiç şikayet etmezdi hiç. Merak ettim, soruşturdum, öğrendim. Mekanın sahibinin oğlu bizimkini tokatlamış. Hem de arkadaşlarının gözü önünde. Sonra bizimki de karşılık verince korumalar yaka paça atmışlar çocuğu dışarı.
Ne cesaret.
Kimin oğlu olduğunu bilmiyorlar tabii. Ondan.
Söylemez. Mert söylemez. Huyu değildir. Öyle babasının adını her yerde zikretmez. Aradan bir hafta falan geçti. <laughs> Koşarak yanıma geldi. Baba dedi, sen mi yaptın? Neyi evlat dedim, neyi ben mi yaptım? Meğer o gittiği havalı mekanda bomba patlamış. Mekanın sahibi, oğlu, korumalar. Hepsi paramparça olmuş. Yok dedim evlat ya, benimle alakası yok. Olsa olsa ilahi adalettir dedim. Hak yerini bulmuştur.
Hak tekrar yerini bulacak Azem Bey. Hiç endişeniz olmasın. Elimden geleni yapacağım.
Elinden gelen yetmez bana. Bana daha fazlası lazım. Sanki hayatın buna bağlıymış gibi arayacaksın. Son şansınmış gibi, yarın yokmuş gibi. Anladın mı?